Birinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili söz bağ fiil göreviyle kullanılmamıştır? Seçeneklere baktığımızda onu sokakta görür görmez tanıdı ifadesinde tanımak fiil. Ne zaman tanımış? Görür görmez. Buradaki görür görmez ifadesi sözcük türü olarak nedir? Zaman zarfıdır. Şuradaki remaz da arkadaşlar nedir? Zarf fiil ekidir. Bundan dolayı ben A seçeneğini elemiş olurum. Kendisine söylenen sözü duyar duymaz ayağa kalktı. Kalkmak fiil. Ne zaman kalkmış? Duyar duymaz. Ne zaman sorusuna cevap verdiği için burası da sözcük türü olarak zaman zarfıdır. Dolayısıyla buradaki remaz ifadesi de yine zarf fiil ekidir. O yüzden B seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Buraya gelir gelmez kardeşini sormuştu cümlesinde sormuştu fiil. Ne zaman sormuş? Gelir gelmez. Ne zaman sorusuna cevap verdiği için bu da zaman zarfıdır. Yine arkadaşlar bakın buradaki remaz ifadesi zarf fiil olarak kullanılmıştır. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. İstanbul'a varır varmaz bize haber verin ifadesinde vermek fiil. Ne zaman haber versinler? Varır varmaz. Yine ne zaman sorusuna cevap verdiği için burası zaman zarfıdır ve remaz ifadesi zarf fiil ekidir. E, o yüzden biz E seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneğine baktığımızda ise yıllardır olur olmaz işlerle uğraşıyordu. İş nedir arkadaşlar? İsimdir. Nasıl işler? Olur olmaz işler. İsme sorduğumuz nasıl sorusu bize neyi verir? Niteleme sıfatını verir. Bağ fiil ekleri arkadaşlar zarflara gelir. Dolayısıyla bu sözcük sıfat olduğu için buradaki remaz e, zarf fiil eki değildir. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. İkinci soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil kullanılmıştır diyor. A seçeneğine baktığımızda Harput'a hava kararmadan varsak iyi olur ifadesinde bakın kararmak fiil, buradaki madam meden eki nedir arkadaşlar? Zarf fiil ekidir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Çünkü bize isim fiilleri sormuştu. Kapıda bekleyenleri az sonra içeri alacağız ifadesinde beklemek fiil, an en eki nedir arkadaşlar? An en eki burada sıfat fiil ekidir. O yüzden B seçeneğini elemiş oluruz. Böyle güzel bir şehri bırakıp gider mi insan ifadesinde bırakmak fiil, ıp, ip, up, üp eki zarf fiildir. Bakın burada da isim fiil yok. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. Diyecek hiçbir sözüm kalmadı artık cümlesinde ise burada demek nedir? Fiildir. Ünlü daralmasına uğramış Y kaynaştırma harfinden dolayı. Acak ecek eki de anası mezar dikecekmişten sıfat fiil eki olarak karşımıza çıkar. Buradaki mame ekini bazı arkadaşlar mayışmaktan isim fiil olarak alabilir. Fakat Görmüş olduğunuz gibi kalmadı artık derken cümleye olumsuzluk anlamı katıyor. O yüzden burası nedir arkadaşlar? Olumsuzluk ekidir. İsim fiil eki değildir bu. O yüzden ben D seçeneğini denemiş olurum. E seçeneğine bakacak olursak onun güzel gülüşünü unutmak mümkün değil ifadesinde bakın unutmak fiil, makmek eki nedir burada? İsim fiil ekidir. Yine arkadaşlar gülmek fiil, gülmekten gülüş olmuş. Buradaki ış iş eki de isim fiil eki olarak karşımıza çıkar. İki tane bakın isim fiil var. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla bağ fiil kullanılmıştır? Bu toprakları güzelleştirip zenginleştirmek hepimizin görevidir. Bakın buradaki ıp ip eki nedir? Zarf fiil ekidir. Güzelleştirmek derken makmek de isim fiil ekidir. Bir tane zarf fiil eki kullanılmış. Bize birden fazla olanı sormuştu. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Bir işi yapmaya karar vermeden önce iyi düşünmelidir insan ifadesinde yapmaya ifadesinde mame eki burada isim fiildir. Vermeden kelimesinde madam meden eki ise nedir? Yine zarf fiildir. Fakat bir tane zarf fiil kullanılmış. Bize birden fazla olanı sormuştu. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Ağlaya ağlaya kan çanağına döndü zavallının gözleri ifadesinde bakın şuradaki A A nedir arkadaşlar? Zarf fiil ekidir. Başka e, fiilimsi var mı ya da zarf fiil var mı? Bakıyorum yok. Bir tane kullanılmış zarf fiil. Bundan dolayı D seçeneğini de elemiş oluruz. Selim Bey'in toplantıya gelmediğini görünce çok hızlı cümlesinde dıktik eki nedir? Dıktik arkadaşlar burada anası mezar dikecekmişten sıfat fiildir. Görünce ifadesinde ise ınca ince zarf fiil ekidir. Bakın burada da bir tane zarf fiil var. O yüzden ben E seçeneğini denemiş olurum. Fakat B seçeneğine baktığımda böyle oturup bekleyerek bir şey elde edebileceğini sanmıyorum ifadesinde arkadaşlar oturup derken ıp ip nedir? Zarf fiil ekidir. Bekleyerek derken arak erek yine zarf fiil ekidir. Görmüş olduğunuz gibi iki tane zarf fiil var burada. Bu yüzden doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Sıfat fiiller isimlerin başında sıfat göreviyle kullanılan, bu isimler kullanılmadığında adlaşan, eylem bildiren sözcüklerdir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil sıfat göreviyle kullanılmamıştır? A seçeneğine baktığımızda konuyu güvenilir kaynaklardan araştırmıştı cümlesinde kaynak isim. Nasıl kaynak? Güvenilir kaynak. Güvenilir ifadesi burada niteleme sıfatıdır. Ir, ir eki nedir arkadaşlar? Anası mezar dikecekmişten sıfat fiil olarak karşımıza çıkar. O yüzden ben A seçeneğini elemiş olurum.
Onunla hala görülecek bir hesabımız var cümlesinde hesap isim, nasıl hesap? Görülecek hesap, niteleme sıfatı. Bakın buradaki acak ecek eki de sözcük sıfat olmuş ve bu da sıfat fiil görevinde kullanılmış bir sözcüktür. Çünkü sıfat fiil ekini almış. O yüzden B seçeneğini de elemiş oluruz. Şehirde tanıdık bir çehreye rastlayamadı cümlesinde çehre isim. Nasıl çehre? Tanıdık çehre, niteleme sıfatı. Buradaki dık dık eki de arkadaşlar sıfat fiil ekidir ve niteleme sıfatında görevinde kullanılmış sözcük. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. Ödenmiş faturaları bir köşeye bıraktı ifadesinde fatura isim. Nasıl fatura? Ödenmiş fatura, niteleme sıfatı, mış mış eki de yine sıfat fiil ekidir ve bu sözcükte sıfat görevinde kullanıldığı için D seçeneğini de elemiş oluruz. Ağlayanlar da bir gün güler diyordu cümlesinde bakın ağlayanlar, ağlayan insanlar desem arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi nitelik bildiren sözcük ismin yerine geçmiş. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Adlaşmış sıfat diyoruz. Şuradaki an en eki de ne ekidir? Bu da anası mezar dikecekmişten sıfat fiil ekidir. Bakın burada sıfat fiil ekini alan sözcük sıfat görevinde kullanılmıyor. Adlaşıyor. Adlaşmış sıfat oluyor. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde adlaşmış sıfat fiil kullanılmamıştır? Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli ifadesinde kalanlar, kalan insanlar desem arkadaşlar nitelik bildiren sözcük ismin yerine geçtiği için burası nedir? Adlaşmış sıfattır. Şuradaki an en eki de arkadaşlar sıfat fiil olduğu için sıfat fiil görmüş olduğunuz gibi adlaşmış sıfat görevinde kullanılmış. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler cümlesinde ise sevilmiş yine insan desem sevilmiş sözcüğü nedir? Adlaşmış sıfattır. Mışmış eki de sıfat fiil ekidir. Seven insan desem yine seven sözcüğü de bakın burada adlaşmış sıfattır. An en eki de sıfat fiil ekidir. Burada hem sevilmiş hem seven sözcükleri sıfat fiil eki almış adlaşmış sıfatlar olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden B seçeneğini denemiş oluruz. C seçeneği dursun. Birçok seneler geçti ki dönen yok seferinden ifadesinde burada nerede var arkadaşlar? Dönen derken bakın dönen insan olur yine. O yüzden burada da dönen kelimesi adlaşmış sıfat olarak karşımıza çıkar. An en eki de sıfat fiil ekidir. Bundan dolayı D seçeneğini denemiş oluruz.
Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden ifadesinde ise giden, yani giden insanlar desem arkadaşlar, giden sözcüğü nedir? Adlaşmış sıfattır. Nitelik bildiren sözcük ismin yerine geçmiş. O yüzden adlaşmış sıfat olmuş. Bakın an en eki de nedir? Sıfat fiil ekidir. O yüzden ben E seçeneğini denemiş olurum. Fakat C seçeneğine baktığımda ise bilmezler ki giden sevgililer dönmeyecekler ifadesinde sevgili isim. Hangi sevgililer ya da nasıl sevgililer? Giden sevgililer. Burası niteleme sıfatı olur. An en eki de sıfat fiil ekidir. Görmüş olduğunuz gibi sıfat fiil ekini alan sözcük niteleme sıfatı olarak kullanılmış. Adlaşmış sıfat değil. Bu yüzden doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi ekini almış sözcük fiilimsi özelliğini yitirmiştir? Duygu ve düşüncelerini hiç çekinmeden dile getirdi cümlesinde çekinmeden ifadesinde madam meden eki nedir arkadaşlar? Zarf fiil ekidir. O yüzden ben A seçeneğini elemiş olurum. Çünkü fiilimsi özelliğini yitirmemiş sözcük. Sınav bittiğinde salonda hiç kimse kalmamıştı. Bakın dıktık eki burada da sıfat fiil görevinde kullanılmış. Burada da sözcük kalıplaşmamış, fiilimsi özelliğini yitirmemiş. Bu yüzden ben B seçeneğini de elemiş olurum. C seçeneği dursun. Kütüphanede işine yarar bir kitap bulamamıştı ifadesinde şuradaki ar er eki nedir arkadaşlar? Sıfat fiil ekidir. Bu da fiilimsi özelliğini devam ettiriyor. O yüzden ben D seçeneğini de elemiş olurum. Ünlü yazarın konuşması ayakta alkışlandı. Bakın buradaki ar er ekini alamayız. Niye? Artık yazar ifadesi kalıplaşmış bir mesleğin adı olmuş arkadaşlar. O yüzden burası fiilimsi değildir. Fakat konuşması derken mame eki isim fiil ekidir. O yüzden ben E seçeneğini de elemiş olurum. C seçeneğine baktığımda ise bugün Marmara bölgesinde yağış bekleniyor ifadesinde arkadaşlar yağış kelimesi ış, iş, mayışmaktan yani isim fiil ekini almış. Fakat yağış artık kalıplaşarak bir kavramın yerinin adını tuttuğundan dolayı ben buna ne diyorum arkadaşlar? İsim diyorum. Yani fiilimsi özelliğini yitirmiş sözcük. Bu yüzden doğru cevabımız da C seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük bağ fiil değildir? Kuşlar kar yağdığında buradan göç eder. Göç etmek fiil. Ne zaman göç eder? Kar yağdığında. Ne zaman sorusuna cevap verdiği için burası zaman zarfıdır. Dolayısıyla şuradaki dığında diğinde ifadesi zarf fiil ekidir. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Kadının anlattığında kötü bir şey yoktu. Arkadaşlar bu dursun.
Onu gördüğünde sana neler anlattı? Bakın anlatmak fiil. Ne zaman? Gördüğünde, yani onu gördüğünde. Burası da nedir yine? Ne zaman sorusuna cevap verdiği için zaman zarfıdır. Ve dığında diğinde ifadesi burada da zarf fiil eki olarak kullanılmıştır. Bundan dolayı C seçeneğini elemiş oluruz. Sen her baktığında güller açar bahçemde. Açmak fiil. Ne zaman? Baktığında, her baktığında. Burası da yine nedir? Zaman zarfıdır. Ve dığında diğinde ifadesi burada da zarf fiildir. Bu yüzden D seçeneğini elemiş oluruz. Genç kız ağladığında inciler dökülür gözünden. Dökülmek fiil. Ne zaman? Ağladığında. Arkadaşlar burası da zaman zarfıdır. Burası da zaman zarfı olduğu için dığında diğinde ifadesi zarf fiil ekidir. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. B seçeneğine bakalım. Kadının anlattığında kötü bir şey yoktu cümlesinde. Bakın burada anlattığında kelimesi zaman zarfı değil. Kadının anlattığı dersem, kadının derken ın ineki bakın burada tamlayan, anlattığı dersem buradaki ı da nedir? İyelik ekidir. N kaynaştırma, D de burada bulunma halekidir. Tık nedir arkadaşlar? Bu da sıfat fiil ekidir. Dığında dinde iki farklı görevlerde kullanılmış üç tane ekten oluşuyor. Doğru cevabımız bundan dolayı B seçeneği olacaktır. Sekizinci soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde sıfat fiil kullanılmamıştır diyor. Yağmalanmış ruhuma yeni bir devran düştü cümlesinde bakın ruh isim, nasıl ruh? Yağmalanmış ruh. Yağmalanmış sözcüğü burada niteleme sıfatıdır. Mış mış eki de nedir arkadaşlar? Sıfat fiil ekidir. O yüzden biz A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun. Sensiz tutunduğumuz dallardan yılan düştü ifadesinde dallar isim. Nasıl dallar? Tutunduğumuz dallar. Tutunduğumuz sözcüğü niteleme sıfatıdır. Dıktık eki de burada yine sıfat fiil görevinde kullanılmış bir ektir. Dolayısıyla biz C seçeneğini elemiş oluruz. Sensiz kıtalar boyu uzayan vatan düştü. Nasıl vatan? Uzayan vatan. Burası niteleme sıfatıdır. An en eki de nedir? Sıfat fiil ekidir. O yüzden biz D seçeneğini elemiş oluruz. Sensizlikten bozulan dengeye ziyan düştü. Denge isim. Nasıl denge? Bozulan denge. Bozulan sözcüğü isme sorduğumuz nasıl sorusuna cevap verdiği için niteleme sıfatı. An en eki de nedir arkadaşlar? Sıfat fiil ekidir. Ee, yine biz E seçeneğini de elemiş oluruz. B seçeneğine baktığımızda ise hakların temeline sanki bir volkan düştü cümlesinde herhangi bir fiilimsi yok arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır.
Dokuzuncu soru. Aşağıdaki dizelerin hangisinde bağ fiil yoktur demiş. Ben bu gurbet ile düştüm düşeli her gün biraz daha süzülmekteyim. Arkadaşlar bakın e, ne zaman süzülmekteyim? Bu gurbet ele düştüm düşeli derken düşmek fiil, buradaki alı eli nedir arkadaşlar? Buradaki alı eli zarf fiil ekidir, tamam mı? Fakat şuradaki makta mekte ekini zarf fiil olarak alan arkadaşlar olabilir. Dikkat edecek olursanız burada makta mekte eki şimdiki zaman eki olan yorun yerine kullanılıyor. Her gün biraz daha süzülüyorum anlamına geliyor. O yüzden buradaki makta mekte eki şimdiki zaman ekidir. Döşeli kelimesinde zarf fiil kullanıldığı için A seçeneğini elemiş olurum. Gözlerim kapanıp daldığım zaman yeniden yollara düzülmekteyim. Kapanıp derken ıp ip nedir? Zarf fiil ekidir. Dık dik nedir burada? Sıfat fiil ekidir. Yine makta mekte eki yor anlamına gelmiş. Yani şimdiki zaman eki olarak kullanılmıştır. Bir tane zarf fiil kullanıldığı için ben B seçeneğini elemiş olurum. C seçeneği dursun. Son günüm yaklaştı diyerek kalmadı bir adım yol erimekteyim ifadesinde arak erek nedir? Zarf fiil ekidir. Şuradaki mame olumsuzluk ekidir. Makta mekte eki de yine şimdiki zaman eki olarak kullanılmış. Bakın burada da bir tane zarf fiil eki var. O yüzden ben D seçeneğini denemiş olurum. Yüzünü görmeden ölürsem diye süzülmekteyim ben, üzülmekteyim. Bakın arkadaşlar makta mekte ekleri yine şimdiki zaman eki olan yor için kullanılmış. Şurada görmeden ifadesinde madan meden nedir? Zarf fiil ekidir. Şuradaki diye ifadesindeki e de arkadaşlar yine zarf fiil eki olarak kullanılmıştır. Bundan dolayı ben E seçeneğini denemiş olurum. C seçeneğine baktığımızda ise her gece içine mermer döşeli bir soğuk yatakta büzülmekteyim ifadesine bakıyoruz. Arkadaşlar kelime nedir? Döşemektir arkadaşlar. Döşemek nedir burada? Fiildir. Döşemekten döşeli olmuş. Bakın buradaki alı eli eki değil. Li ekidir. Tamam mı? Li eki nedir peki? Döşemekten döşeli olduğu için fiilden isim yapım eki olarak kullanılmıştır. O yüzden burada herhangi bir fiilimsi eki yoktur. Yani bağ fiil eki yoktur. Şuradaki makta mekte eki de yine yor eki yerine kullanılır. Yani şimdiki zaman eki yerine kullanılır. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.
Onuncu soru. Fiilimsiler işteşlik, edilgenlik, dönüşlülük gibi çatı eklerini alabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi bu açıklamaya örnek gösterilemez demiş. Arkadaşlar işteşlik eki nedir? Ş ve L ekidir. Edilgenlik ve dönüşlülük ekleri ise L ve N ekidir. Şimdi bu bilgiler ışığında seçeneklere bakacak olursak, kucaklaşarak uzun uzun el sıkışarak ayrıldılar ifadesinde. Bakın arak erek nedir? Zarf fiil ekidir. Şuradaki kucaklaşmak karşılıklı yapılan bir işteş fiili örnek olarak gösterilebilir. Aynı zamanda e, uzun uzun el sıkışmaktan bahsetmiş. Yine arak erek zarf fiil ekidir. Arkadaşlar Ş işteşlik ekidir. Görmüş olduğunuz gibi iki tane zarf fiil ekini alan sözlük, sözcük e, işteş fiil olarak kullanılmış. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneğine baktığımızda ise yaşlı adam iki yanına bakınarak yürüyordu ifadesinde arak erek yine zarf fiil ekidir. Kim bakınarak yürüyordu? Yaşlı adam. Bakın ne ekini almış? İşi yapan belli. Yaşlı adam. İşi yapan özne belli ise ne ekini de aldıysa biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Dönüşlü fiil diyoruz. Bundan dolayı B seçeneğini elemiş oluruz. C seçeneğine baktığımızda ise söylenen hiçbir söz sessizlik kadar etkilemez insan ifadesinde, bakın söylenen ifadesinde an en eki nedir? Sıfat fiil ekidir. Şuradaki ne eki ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi söylenen söz. Kimin söylediği belli mi? Belli değil. Ne ekini almış, yani edilgenlik ekini almış ve sıfat fiil ekini de almış. O yüzden biz C seçeneğini de elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Bir kitabın okunması etki gücüne bağlıdır cümlesinde mame eki burada isim fiil ekidir. Aynı zamanda okunması derken buradaki ne eki de edilgenlik ekidir. Kimin okuduğu belli değil. O yüzden ben E seçeneğini de elemiş olurum. D seçeneğine bakacak olursak kurmaca gerçeği çözümlemek büyük çaba gerektirir. Bakın arkadaşlar makmek eki burada isim fiildir. Ee, yine kurmaktan kurma, kurmadan kurmaca olmuş. Buradaki mame de isim fiildir. Dolayısıyla bu iki sözcükte herhangi bir e, işteşlik ya da edilgenlik veya dönüşlülük eki almamış. Bundan dolayı doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. on birinci soru. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi göreviyle kullanılmamıştır diyor. Doğup kelimesinde up üp nedir? Zarf fiildir.
biri elemiş oluruz. Büyüdüğü derken dık dik nedir burada? Sıfat fiil ekidir. ikiyi de elemiş oluruz. Konuştuğu derken yine dık dik sıfat fiil ekidir. üçü de elemiş oluruz. Beklediği derken dık dik sıfat fiil ekidir. Bunu da elemiş oluruz. Görmüşse ifadesinde bakın görmek fiildir. Buradaki müş nedir arkadaşlar? Öğrenilen geçmiş zaman kip ekidir. Seysa nedir? Bu da ek fiildir. Ek fiilin neydir arkadaşlar bu? Şartıdır. Görmüş olduğunuz gibi bu sözcük birleşik zamanlı, birleşik çekimli bir fiil haline gelmiş. Öğrenilen geçmiş zamanın şartı olarak çekimlenmiş. Ve burada fiilimsi eki yok arkadaşlar. Bundan dolayı doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. on ikinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük isim fiil görevindedir demiş. İsim fiiller mayışmak ekleridir arkadaşlar. Giriş kapısının önü çok kalabalık ifadesinde bakın giriş kapısı demiş. Kalıplaşmış. O yüzden buradaki ış iş eki arkadaşlar isim fiil özelliğini yitirmiştir. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş oluruz. Nihayet beklenen yarış birazdan başlayacak. Buradaki yarış ifadesindeki ış iş eki de isim fiil eki olarak gözüküyor. Fakat kalıplaşmış, belirli bir kavramın adının yerine geçiyor. O yüzden bu da isim fiil değildir. B seçeneğini de elemiş oluruz. Aydınlanma çağında birçok buluş yapıldı. Buluş da kalıplaşıp e, bir ismin yerine kullanılıyor. O yüzden biz bunu da elemiş oluruz. Bu da artık fiilimsi özelliğini yitirmiştir. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. Ünlü bilim adamının görüşü zamanında anlaşılmadı ifadesinde görüş de kalıplaşmış, belirli bir kavramın adının yerini tutuyor. O yüzden bu da fiilimsi özelliğini yitirmiştir. Bundan dolayı D seçeneğini de elemiş oluruz. Fakat E seçeneğine baktığımızda masal anlatışı hepimizin ilgisini çekti cümlesinde anlatmak fiil, buradaki ış nedir arkadaşlar? İsim fiil ekidir. Bakın sözcük fiil özelliğini yani fiilimsi özelliğini devam ettiriyor. Bir eylem, bir hareketlilik yine devam ediyor. O yüzden arkadaşlar bu sözcük isim fiil görevindedir. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. on üçüncü soru, fiilimsi ekleri fiillere getirilen eklerdir. Aşağıdakilerin hangisinde bu kurala uymayan bir kullanım vardır? A seçeneği dursun. Güneş batmadan yola çıkması gerekiyordu cümlesinde batmak fiil, madan meden zarf fiil ekidir. Çıkmak fiil, mame burada isim fiil görevindedir. Dolayısıyla iki fiilimsi eki de arkadaşlar fiil olan sözcüğe gelmiş, bunu elemiş oluruz.
Buradan gitti gideli ondan bir haber alamadık. Ne zaman haber alamadık? Gitti gideli. Gitmek fiil, alı eli nedir burada yine? Zarf fiil ekidir. Çünkü sözcük ne zaman sorusuna cevap veriyor ve zarf görevinde. Buradaki zarf fiil eki de fiil olan bir sözcüğe geldiği için C seçeneğini elemiş oluruz. Okuldan çıkar çıkmaz sahile gittiler. Gitmek fiil. Ne zaman gitmişler? Çıkar çıkmaz. Bakın burası yani çıkar çıkmaz ifadesi zaman zarfı olarak kullanılmıştır. Şuradaki remaz nedir arkadaşlar? Buradaki remaz da zarf fiil ekidir. Peki neye gelmiş? Çıkmak fiillerine gelmiş. O halde bu da yani zarf fiil eki de fiile gelmiş. O yüzden biz D seçeneğini elemiş oluruz. Yıldızlara baka baka hayal kurmak istiyordu. Nasıl hayal kurmak istiyordu? Yıldızlara baka baka. Şuradaki A A'lar nedir? Zarf fiil ekidir arkadaşlar. Ve e, bakmak sözcüğü de fiildir. Bakın buradaki zarf fiil eki de yine fiile gelmiş. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. A seçeneğine baktığımızda ise arkadaşını en son köydeyken görmüştü cümlesinde köy isim, D nedir? Bulunma halekidir. Y nedir? Kaynaştırma harfidir. Ken nedir arkadaşlar? Normalde bu ken zarf fiil ekidir. Ama görmüş olduğunuz gibi isme gelmiş. İsme geldiği için artık bu zarf fiil özelliğini yitirmiştir arkadaşlar. Genel itibariyle buna ne deniyor? Ek fiil deniyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu konuda çeşitli e, tartışmalarda söz konusu açık, e, açıkçası. O yüzden e, görmüş olduğunuz gibi ken eki arkadaşlar bu sefer isme gelmiş. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Tekrar söyleyeyim, buradaki ken eki arkadaşlar zarf fiil eki olarak kabul edilemez. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. on dördüncü soruya. on dördüncü soruda aşağıdaki dizelerin hangisinde eylemsi yani fiilimsi kullanılmıştır diyor. Seçeneklere bakalım. Beynimin merkezine ölümsüz ferman düştü. Arkadaşlar burada fiilimsi eki var mı? Yok. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Haritanın en beyaz noktasına kan düştü. Peki burada var mı? Burada da herhangi bir fiilimsi eki yok. Bunu da elemiş oluruz. Her sayfaya talihsiz binlerce kurban düştü. Bakın burada da bir fiilimsi eki yok. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Sensiz kaldırımlara nice güzel can düştü. Burada da bir fiilimsi eki yok. Bunu da elemiş oluruz. Yüzyıllardır dorukta bekleyen sultan düştü ifadesinde beklemek fiil, Y kaynaştırma harfi, N nedir arkadaşlar? Bu da sıfat fiil ekidir. Bakın burada fiilimsi ekinin kullanıldığını görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.